Buyurun.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Elektronik Bilet Hizmeti Alımı ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize tek istekli teklif vermiştir. Okuyorum. Gazi Ulaş Gaziantep Ulaşım ve Bilişim Hizmetleri Anonim Şirketi teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Evet, teklifini okuyorum. Teklifi 1 milyon 40 bin TL. Teklifine uygun diyoruz. Şimdi yeter bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif vermeye yetkili olduğu ilişkin bilgiler var. Teminatı nakit yatırmış tutarı yeterli. EKAP'ta kayıtlı işlerin belgesi var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosu var diyoruz. Böylece ihalemize teklif veren isteklerin teklifini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Şimdi yaklaşık maliyeti de okuyup oturumu sonlandıracağım. Yaklaşık maliyet 1 milyon 96 bin TL. Teşekkürler.